Hatice Hanım kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ ol.
Kışa hazırlık mı?
Evet, melemen yapıyorum. Ne yiyecek? Kışın yiyecek yavrum.
Hadi bakalım. Of, kahvelerde babamdan kırk yıldan sonra.
Kahvelerin babandan ya ne sütü bulup bildi ne bardağı bulup bildi.
Olsun olsun.
Daya Mahmut geliyor. Cemal şuradan çek de diyorum bardak ha burada diyor.
Bugün senin gözüne giriyor.
He.
Emre, Hatice Sultan adına bir türkü söyle de dinleyelim ya.
Efendim baba. Of. Aşka gelmiş babam.
Oo. Esas Allah keltoş öleyim ben sana.
Hadi bakalım, babamdan sana geliyor bu parça anne.
Uy, hadi bakayım.
Gel Hatice'm Allah'a edelim dua. İkimiz kuralım küçük bir yuva.
Bana kurban olurum senin.
İkimiz kuralım tatlı bir yuva.
İnşallah.
Sürme yüzlere kırmızı boya zaten vermiş Allah'ım sana. Zaten vermiş Allah'ım sana. Kaderim Mevlam bana bir oğlan versin.
İnşallah.
Şu fani dünyada muradın alsın. Şu fani dünyada muradın alsın. Bir kızım olsun da Hatice Sultan'a benzesin. Çatlasın düşmanlar, güzel sevdim.
Kurban olurum senin kızına, çoluğuna, çocuğuna.
Çatlasın düşmanlar, güzel sevdim. Annem babam ağlayacak bari.
<laughs> Duygulandırdı bizi.
Beni de ağlatacak. Vallahi duygulandırdı.
Değil mi? Sen duygulandırdın sen.
Ben mi?
Ee, bu türküyü çalınca babanla biz bir hoş olduk.
Ben ne yaptım kız? Anne sen babam kahve yaptıktan sonra sen duygulandın.
<laughs> Allah! Ölmem kalem ben yaşayacağım.
Yaşayacaksın mı?
Daha keltoş bana neler edecek. Vay öleyim ben keltoş.
<laughs> Bak adamın ağzında dili var. Ama ama işte onu diyecektim.
Ağzı var dili yok.
Ama konuşmuyor bak.
<laughs>
Çünkü efkarlandı efkarlandı.
Konuşsana keltoş.
Ben senin eline bakıyorum yani elini kestireceğim mi diye.
Ben kestiremem.
A, anam aşka bak anam anam. Hemen bak hemen yardıma koşacak sana bak, görüyor musun?
Ben kestirmem.
Kestiremem ben.
Bundan sonraki durağımız nere Hatice Sultan? Ne yapacaksın kışa?
Turşuluk. Turşu geldi.
Turşuluk mu?
Yuh ekmekler geldi. Ya. Sırasıyla geliyor kurban oldum sırasıyla.
Hayat işte anne, herkesin bir mücadelesi var.
Bir sefer turşuyu şey kuracak. Baban kuracak.
Babam mı kuracak?
He.
Çizmeleri de girsin ayağına.
<laughs>
Ee?
Çizmelerin ona girilmez ki.
Turşuya o bekmeze girilir. Bekmezimiz bitti kalan. Üzüm alamıyor, bekmez unuttu baban.
Unuttu değil mi abi? Hayat pahalı anne. Bir pekmezden, bir üzümden kaç kilo pekmez çıkıyor? on kilo üzümden mesela.
on kilo üzümden bir kilo bekmez çıkmaz bile.
E tamam.
<laughs>
on kilo üzümü bugün alsak kilosu yirmi milyondan iki yüz milyon.
E, bekmez alın elli bin liraya.
E zarardasın. Bir de yakıtıydı. Odunuydu.
E biz de hani kaynatmıyor.
Esasında kaynatmamız lazım ya.
Anne bazı kişiler üzümün içine, pekmezin içine su, süt şey katıyorlar kız.
Yoğurt.
Yoğurt mu ayran mı?
Ayran.
Ayran değil mi?
Evet.
Niye katıyorlar?
Beyaz olsun, güzel alınsın deyin. Ama benimki organik de. Her şeyim organik de bakma. Ne yapayım?
Hayat pahalılığı anneme de vurdu.
Belki hiç belli olmaz. Düşerse yüz kilo atsak beş kilo bekmezimiz durur. O da bize yeter. Kışa çıkartır.
Ya işte ama Hatice Sultan pekmezi bekleyenler ne yapsın?
<laughs> Ben kendim elimle kaynatıyorum. Organik, organik.
Babamla beraber ikisi kaynatıyorlardı. Ne günlerdi be.
Çok güzel günüdü de o günü unuttu.
Sen yakında salça bilene, domates bilene yapamayacağım benim.
O da bitecek. O da bitti yavrum, o da bitti.
Bir bağ bulsak da alsak da kaynatsak.
He ya.
Vallahi.
Ancak kalecikten olur baba.
He.
Kaleciğin üzümü meşhur.
yüz kilo kesse bize o beş kilo bekmez durur. O da bize yeter.
E senin sevenler istiyor. Hatice Sultan bize de yapsın satsın diyor.
Satın da nasıl satak?
Anası danasını geçiyor değil mi?
He. beş kilo bekmeze yüz bin lira verir mi? Vermez.
O zaman
yüz elli bin lira şimdi. iki yüz bin lira beş kilo pekmezin.
yeni parçamız ile yola devam edelim.
Evet. Hadi bakalım.
Bu parçamız da sizlere gelsin.
Öpüyorum. Aman unutma. Tıklamayı da devam edin. Kurban olurum ben size.
Herkes arabasında, evinde kardeşim adamın dibini dinlesin değil mi annem?
Evet.
Haydi.
Para, para vermiyoruz, pul vermiyoruz. Kurban olduklarım ne olacak? Uyun kalkın bir tıklan. Uyun kalkın bir tıklan.
Anne, seneye biz düğünlere çıkalım mı? Herkes istiyor. Emre parçalarını tutuyor diyorlar. Üç parça yaptık, üçü de tuttu.
İnşallah şeyini, davulunu Emre çalacak, düdüğünü de ben çalacağım zurnayı.
<laughs> Davulu de Mert çalacak, zurnayı da ben de.
İşte Mert çalacak davulunu.
Ben ne yapacağım?
Ee, sen türkünü çalacaksın. Baban şu şey var ya, dümbelek.
He.
Onu çalacak. Ben de kavallısız yapacağım.
Hadi bakalım gelsin bu parça sizlere gelsin sevgili canlar.
Derdim olsa koşar hemen, yanımdadır gel demeden. Anten taksın çekemeyen, çatlasın kardeş.
Oh oh.
Derdim olsa koşar hemen, yanımdadır gel demeden. Anten taksın çekemeyen, çatlasın kardeş.
Oh.
Kardeşim adamın dibi, bende hep ayrıdır yeri. Her zaman bana da gibi, arkasın kardeş. Yanımdasın her derdimde, seni buldum ben kendimde. Tek geçerim şu alemde, markasın kardeş. Kimseye demem eyvallah, yanımdasın evelallah. Daha ne diyeyim Allah, bozmasın kardeş. Parçaya bak parçaya. Kimseye demem eyvallah, yanımdasın evelallah. Daha ne diyeyim Allah, bozmasın kardeş.
Yolun açık olsun yavrum.
Kardeşim adamın dibi, bende hep ayrıdır yeri. Her zaman bana da gibi, arkasın kardeş. Yanımdasın her derdimde, seni buldum ben kendimde. Tek geçerim şu alemde, markasın kardeş. Evet, markasın kardeş. Klibimizi şimdi buraya bırakıyorum. İzleyebilirsiniz canlar. Desteklerinizi bekliyorum. Babacım, gidiyor mu?
Şu kaç saat kaç bakayım da.
Nereye gideceksin? Randevun mu var?
He.
Anne, babamın randevusu var. Kahveni de içtin. Oh.
<laughs> Babam ben almadan bir yere gitmez ki.
Hadi canlarım. Allah'a emanetsiniz. Haydi bakalım, biz gidiyoruz.
Güle güle. Yolunuz açık olsun.
Cemal Bey, biz gidiyoruz. Kendinize iyi bakın.
Var olun, sağ olun.
Hadi güle güle. Allah'a emanet olun.